Abdest duası. Bir kimse abdest aldığı vakit ellerini yıkadığı zaman, Ya Rabbi ellerimle işlediğim günahlardan ötürü beni muhafaza eyle, sana sığınırım demeli. Ağzına su aldığı zaman, Ya Rabbi Kur'an'ını hakkıyla tilavet etmeyi, sana hakkıyla şükretmeyi ve seni hakkıyla zikretmeyi bana nasip eyle demeli. Burnuna su çektiği zaman, Ya Rabbi ahirette burnuma cennet kokusu getirt, cehennem kokusu getirtme demeli. Yüzünü yıkadığı vakit, Ya Rabbi yüzlerin ak ve kara olacağı günde yüzümü ak eyle Ya Rabbi demeli. Sağ elini yıkadığı zaman, Ya Rabbi amel defteri sağ elinden verilenlerden eyle ve o gün benim sorgumu, sualimi kolay kıl demeli. Sol kolunu yıkadığı vakit, Ya Rabbi amel defteri sol elinden ve arkasından verilenlerden eyleme demeli. Başını meshettiğinde, Ya Rabbi saçlarımı, tenimi cehennemin ateşinden muhafaza eyle demeli. Kulaklarını meshettiği vakit, Ya Rabbi hakkı işiten ve onu doğrulayanlardan eyle demeli. Ayağını yıkadığı vakit, Ya Rabbi Sırat köprüsünden geçerken sağ ayağımı sol ayağıma çeldirtme ve ayağımı dinin üzerine sabit kıl diye dua etmeli. Allah kabul eylesin.